Sadıklar Planı Tebliğleri. Soru. Bu bahsedilmiş olan fragmanların bir senaryo halindeki sentezi belirli bir safhayı teşkil ediyor. Bu safha yine demin bahsedilmiş olan klavyenin, yatay klavyenin daha ince titreşimdeki konumuna mı işaret etmektedir? Plan. O yönü işaret etmektedir. Konumu değilse de yönüdür. Soru. Bu yön acaba tekamül yönü olarak dikkate alınabilir mi? Plan. Onun dışında dikkate alacağınız başka bir şey var mıdır? Soru. Hayır. Bundan önce safhaların birbirine göre üstünlüklerinden bahsedilmişti. Bu üstünlükleri biz dikey olarak düşünmüştük. Fakat şimdi yatay olarak düşünüyoruz. Plan. Evet. Soru. Eğer böyleyse bizim de anlayışımızda bir karşılıklı uygunluk hali var sonucunu çıkartacağız. Yok böyle değil de eğer dikine de bilemediğimiz şekilde bir takım yükseliş halleri mevcutsa bu hususta bilgi rica edeceğiz. Plan. Şekil itibarıyla takılmayınız. Esas mesele klavyedeki tuşların yan yana gelişidir. Bu klavyeyi dik duruma dahi getirmiş olsanız tuşlar gene yan yanadır. Fakat ne zaman ki her bir tuşu birbirinin altına dizerseniz o zaman hiçbir ses elde edemezsiniz. Çünkü bir üsttekine dokunduğunuz zaman o bir alttakine temas edecektir. Anlaşılıyor mu? Soru. Yani yatay olarak düşünmemiz her halin, her realitenin birbirinden ayrı bir ses çıkarmasını anlayabilmemiz için herhalde verilmiş oluyor. Plan. Evet. Evet, klavyeyi istediğiniz şekle sokabilirsiniz. Fakat tuşlar daima yan yanadır. Üst üste değil. Soru. Yani bu tuşların yan yana oluşunu bir sıralanış olarak kabul etmeyecek miyiz acaba? Plan. Bunu bir sıralanış olarak kabul edebilirsiniz. Fakat bu ferttedir. Her bir klavye bir orijinali ifade eder. Soru. Bu fragmanların bir senaryo halinde birleştirilmesi bizim için esas olmaktadır. Plan. Esas olan odur ve hadiseler ismini verdiğiniz bütün fragmanlar bir safhanın kendiliğinden aksiyonudur. Buna da dikkat ediniz. Şimdi tekrar sorunuz. Soru. Efendim, bu safhalarda bir ayrım yapma hakkında sorduğumuz zaman şöyle düşünmüştük biz. Bir safhanın belirli adette kanunları geçerli olduğu zaman bundan yararlanacak varlıklar da o kanunların kapsamı derecesinde tabi oluyorlar.
Bunun daha üstünde, ilerisinde tekamül bakımından bir safhada olan varlıklar ise adet olarak bilmiyorum ama belki de kapsam bakımından daha farklı bir takım kanunlara tabi olduklarından değişik bir sıra oluşturuyorlar. Bunun içindir ki safhaları bitki, hayvan, insan ve insanüstü olarak düşünmüştüm. Burada da bilinecek olan kanunların hepsinin bilinmesini, o safha için icap eden bir hale gelindikten sonra, ruhsal faaliyet itibariyle o hale gelindikten sonra, o kanunların adeta takipçisi şekline geçmek durumunu çıkartmıştım. Ve burada yelkenli misalinden de bunu anlamıştım. Baştan seyredilen veya tabi olunan rüzgarın neticede estirilen rüzgar haline getirilmesi ruhsal bir aktivasyonu gösterir ki kanunun tamamen öğrenilip uygulanmaya başlanmış olduğuna bir delildir. Ayrıca örneğin insan safhasında da hayvan safhasından gelişen ve hakim olunan bazı kanunların bir belirtisini de görüyordum. Acaba bu düşüncelerde ne dereceye kadar doğruluk vardır diye sormak istiyordum. Plan. Önce konu dışı bu tarz uzun konuşmalardan vazgeçiniz. Bilginizi, fikrinizi kısa ve öz olarak ifade etmek kabiliyetini kazanınız. Bunu kazandığınız zaman fiilleriniz de kısa ve öz olacaktır. Bütün aksaklıklarınız düşüncenizi ifade etmekteki dolambaçlı hallerden ileri gelmektedir. Neticede düşünce ifade edilmiştir. Fakat yorgun ve bitkin düşülmüştür. Aynı durum herhangi bir fiili uygularken de geçerlidir. Mümkün olduğu kadar az dolambaçlı hareket ediniz. En kestirmeden ve en geniş olanından hareket ediniz. Sizin söylediklerinize gelince bunların teyidi anlattıklarınız içinde vardır. Teyit edilir. Evet. Soru. Bizim bugünkü sorularımız bunlardan ibaret. Plan. 2 hafta celsemize ara vereceğiz. Bu arada celseleri hızla gözden geçiriniz ve Kur'an'dan 90. sayfaya kadar aldığınız bilgilerin uygulanmasını yapınız. Şimdi dinleyiniz. Bir adam bir inci tanesi buldu. Bu inci tanesini karanlıkta görüyordu ve aydınlıkta görmüyordu. Ve bir gün bir diğer adam bir inci tanesi buldu. Bu adam inci tanesini aydınlıkta görüyordu ve karanlıkta görmüyordu. Bir diğer adam hiçbir inci tanesi bulmadı. Fakat o inciyi hem aydınlıkta hem karanlıkta görüyordu. İşte bu adam diğer iki adamın idarecisi oldu. Çünkü biri karanlıkta inciyi kaybediyor, biri aydınlıkta.
Karanlıkta kaybedene karanlıkta inci veriyor. Aydınlıkta kaybedene aydınlıkta inci veriyor. Hiçbir inci onun değil. Fakat her incinin hareketi ondan. Allah'a ısmarladık. Celse 49, 21.6.1964, Kademe 5, Plan merhaba. Soru merhaba. Plan, güzellik nedir? Teker teker fikirlerinizi söyleyiniz. Soru. Güzellik bence doğrulukla birlikte yürür. Doğru ve gerekli olan şey aynı zamanda güzeldir. Soru. Efendim, güzellik içinde bulunduğumuz kainat planına nasip edilmiş olan kanunların meydana getirdiği uyuma uygun bir hareket etmek demektir. Soru. Güzellik içinde bulunduğumuz alemin kanunlarından bizim gözümüze yansıyanı görebilmek demektir. Soru. Güzellik veriteye veya hakikate uygun olan şeylerdir. Plan. Çok güzel. Doğruluk, kanuna uygunluk, veriteye uygunluk ve kainatın yansıması. İşte insanın özü doğru, iradeye uygun, verite peşinde ve her türlü nasibi içinde duyan bir varlıktır. Ve bütün tesirler sizlerin apaçık olarak söylemiş olduğunuz bu dört hususun sağlanması için mevcuttur. Bunların hepsinin kaynağı müteal fikirdir ve tesir müteal fiil olmaktadır. Bir tesirin unsurları irade kanunu, verite, doğruluk ve yansımadır. Ve bunlar ancak ve ancak öz için yüksek bir değere sahiptir. Özüne katlanabilenler, ona dönebilenler için bunlar vardır. İşte yegane relatif olmayan dört unsur budur. İlahi irade kanununu hava ile, doğruluğu toprak ile, yansımayı su ile ve veriteyi ateş ile gösterdiler. Bugünlük bu kadar. Bu son anlattıklarımız üzerinde bir şey söylemek istiyor musunuz? Soru. Sadece çok doğru ve güzel olduğunu hissettiğimi ifade edebilirim. Plan. Allah'a ısmarladık.